Dostlar selamlar. Bugünkü videomuzda bilgisayar kasamızı nasıl temizleyebiliriz, temizlerken nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğiz. Günümüzde hemen hemen herkes bilgisayar kullanıyor ancak maalesef ki kullanıcıların yüzde doksanı bilgisayarlarını özensiz bırakıyor, bakımsız bırakıyor. Bilgisayar arkadaşlar, bilgisayar kasası şöyle bir şey. Yani araba gibi düşünün. Siz bir arabanın yağını değiştirmezseniz, siz bir arabanın polen filtresini, yağ filtresini değiştirmezseniz o araba sağlıklı çalışmaz. Bilgisayarlar da bu şekilde. Yani sadece normal masaüstü bilgisayarlar için demiyorum bunu. Laptop da olabilir, herhangi bir şekilde all-in-one bilgisayarlar da olabilir. Bu bilgisayarların içinde, e, fanlar var. Bu fanlar sürekli tozu içeri çekiyor. Yani havayı içeri çekiyor. Hava ile beraber toz da içeri giriyor. Toz içeri girdikçe bu fanların dönüş hızı yavaşlıyor, içerideki ses artıyor, hava sirkülasyonu azalıyor tarzında. Bugün işte sizlerle birlikte masaüstü bilgisayarımızı nasıl temizlemeliyiz bunlara değineceğiz. Laptopla ilgili bir seri de gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz. Aşağıda çok fazla yorum gelirse laptop içinde nasıl temizlenir videosu hazırlayacağım. Çünkü biliyorsunuz mantıkları tamamen farklı. Masaüstü bilgisayarlarla laptoplar tabii ki de farklı. Yani ikisi de bilgisayar ancak tamamen farklı kafada ilerleyen iki tane teknolojik ürün. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi önümde bir kasa bulunuyor. Bu kasayı yaklaşık bir hafta önce temizledim. Yani şu an aslında temiz. Ben sadece sizlere nasıl temizleyebileceğinizden bahsedeceğim. üç tane önde, iki tane tepesinde, bir tane de arkada. Yani bir tane egzoz fanı bulunuyor, iki tane de tepede fan bulunuyor ve üç tane de önden bulunuyor. Yani baktığınız zaman altı tane fan bulunuyor. Tabii bunun işlemci fanı ve ekrankartı fanı da var. Ek olarak da bir de güç kaynağının fanı var. Yani ona yakın bir fan sayısı bulunuyor kasada. Bu ne anlama geliyor? Bu eğer bu fanlar temizlenmezse ses yapacağı, bilgisayarınızın stabil çalışmayacağı, geç, geç açılacağı tarzında şeylerin anlamına geliyor. Yani bilgisayarınız yavaşlamaya başlıyor. Şimdi yapmamız gereken ilk işlem tabii ki de cihazınızdaki, yani kasanızdaki bağlantıları koparmak. Mesela burada U S B kablosu var. Bunu çıkardım. Şöyle bir de arkasında bir sürü kablo var. Onları da tek tek çıkaralım. H D M I kablolarına dikkatli davranın. Çünkü H D M I kablosu doğrudan ekran kartına bağlı olduğu için sert bir şekilde çekerseniz yani pinlere falan zarar gelebilir. O yüzden dikkat etmenizi öneriyorum. Son olarak da şöyle görmüş olduğunuz gibi güç kablosunu görüyorsunuz. Yani şu an pek gözükmüyor. Biraz zoomlama gerekecek. Göstereyim. Dostlarım güç kablosunu çıkarıyorsunuz. Çıkardıktan sonra da mutlaka güç kaynağını buradan birden sıfıra çekmeyi ihmal etmiyorsunuz. Ben bu arada bunu çıkaramayacağım. Bu maalesef ki çıkmıyor. Sıkışmış durumda benim kasada. O yüzden bu içinde kalacak.
Umarım sizin için bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi ilk işlem ne? Tabii ki de bir kasanızı yan yatırmak. Yani kesinlikle bilgisayarınız dik konumdayken işlem yapmayın. Neden yapmayın? Çünkü bilgisayarınızda bir ekrankartı var, bir işlemci soğutucu var. Siz bu bilgisayarı çok salladığınız zaman işte camı sökmekle, camı temizlemekle uğraşırken bu ekrankartı pini sürekli bir sallanacak. İşlemci soğutucu sürekli bir sallanacak. Bu bilgisayarınızın sağlığı için, donanımı için iyi değil. Bu yüzden bilgisayarınızda işlem yapacağınız zaman ekrankartı yukarı bakacak şekilde, yani bilgisayarınızı yan yatıracaksınız. Bu şekilde işlem yapacaksınız. Bu konumda temizlemek etmek sağlıklı değil bilgisayarınız için. Normalde dört tane vida bulunuyor benim bu kasamda. dört tane vidayı da söktüm önceden. Şimdi sadece şuradan camı elimize çekeceğiz. Bu arada tüm kasalar aynı değil. Yani benim kasam mesela cam bir kasa. E, arkası tabii cam değil. Burası cam, önü cam, üstü işte fileli falan. Sizin kasanız nasılsa siz de ona göre davranın. Yani normal bir kasaysa kapağını çıkarın. Yani illa cam olması zaten şart değil. Yanı normal saç kapaksa onda da çıkarıp benim uyguladığım işlemleri uygulayacaksınız. Herhangi bir fark oluşturmuyor. Camı söktük. Cama her zaman dikkat edin. Çünkü bu camlar gerçekten çok hassas camlar oluyor. En ufak en ufak şeyde kırılacak, çatlayacak şeyler. Bunu güzel, güvenli bir köşeye bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımızın konumu bu şekilde. Üstünde mesela benim bilgisayarımın şöyle iki tane fan bulunuyor. İki tane fan bulunduğu için üstünde bir de şöyle bir toz filtresi bulunuyor. Yani tozları çekmesin diye fan. Özellikle bunları haftada bir temizleyin. Yani ben haftada bir temizliyorum, siz de temizleyin. Ne kadar toz kaptığını görüyorsunuz. Bunu işte balkondan sirkeleyebilirsiniz. Dilerseniz yıkayabilirsiniz. Yıkarken bir sıkıntı olmaz. Bunda zaten mıknatıs var. Yapıştırıcılı falan değil. Bunu temizlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi biz bunu bir temizleyelim. Benim kasamda şöyle ön kısmında üç tane fan bulunuyor. üç tane fan bulunuyor ve ön kısmı tamamen cam. Özellikle burada çok fazla toz birikimi oluyor bende. Neden oluyor? Çünkü şu yandaki e, deliklerden hava alıyor. Bu havayı aldığı zaman tozla beraber alıyor. Tozla beraber alıp içeri üflüyor sürekli. Bu da ne yapıyor? Hem fanların yavaşlamasına zamanla sebep oluyor, hem de ses yapmasına sebep oluyor. Hem de kasanın içine, içerisinde sıcağın hapsolmasına sebep oluyor. Şimdi bu kasanın ön camını sökeceğiz. Ön camı sökmek biraz zahmetli, biraz sıkıntılı bir iş. Bu yüzden e, burayı belki biraz hızlandırabilirim. Çünkü gerçekten zorluk çekeceğim. Evet, ciddi anlamda can çekişsem de ön camı sökebildim. Dostlarım, ön camı görüyorsunuz. Ön camın halini görüyorsunuz. Şöyle ışığa tutalım. Ön camda genelde şu oluşur. Ön cama, yani dış kısma değil de iç kısma toz birikir. Şimdi yapmamız gereken bu ön camı önce bir temizlemek. Herhangi bir cam temizleyiciyle falan, işte annemizin kullandığı, annelerimizin cam silerken kullandığı cam sillerden kullanabilirsiniz. Fark etmez, zaten illaki vardır evinizde. Şöyle sıkalım.
Evet, ön camımızdaki iş bitti. Ön cam şu şekilde gayet güzel bir hale geldi. Tertemiz oldu. Ön camımızı şimdi bir kenara bırakalım. Çünkü asıl mesele zaten fanlar. Şimdi fanlara gelelim yavaş yavaş. Dostlarım, bilgisayarımızı yan yatırıyoruz. Yan bir konuma getiriyoruz ki az önce dediğim zararı görmesin bilgisayarınız. Evet, şu anda görüyorsunuz işlemci soğutucumuz, ekran kartımız, RAM'lerimiz, S S D'miz, egzoz fanımız. E, bunun altında zaten işlemci bulunuyor. Onun dışında anakart da burada işte. Dostlarım, genelde anakartın işte işlemci slot kısmı, yani bu kısım, e, bayağı bir kirlenir. İşlemcinizin fanını burada temizlemekte fayda var. E, şimdi yapacağımız işlem işlemcinin fanını te- temizlemek. İşlemcinin fanı gerçekten çok önemli işlemcinin sıcaklığı için. Ki zaten şöyle bir baktığınız zaman yani bildiğiniz kömür, e, fanın içinden çıkıyor. Şimdi fanımızı güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Normalde bazı işlemci soğutucuların fanları çıkabiliyor. Benimki çıkmıyor. Akaso Venom Pico bu. Bunda çıkmıyor. Bunda çık-, bayağı bir çıkarmayı denedim. Zorlandı, çıkmadı. Ondan sonra zorlamadım. Şimdi fanımızı normal güzel bir şekilde temizleyelim. Dostlar, şunu da bilgisini vereyim. Bilgisayarınıza fazla temas etmemeye çalışın. Neden? Bir vücudunuzda bir statik elektrik var ve bu statik elektriği eğer anakarta boşaltırsanız anakartınız muhtemelen kısa devre yapacaktır. Buna özellikle dikkat etmenizi söylüyorum. Ee, lütfen ama lütfen ka-, anakartınıza vesaire fazla temas etmeyin. Şimdi üstünden de geçin. Yani üzerinde fazla toz kalmasın. Tabii bu işlemler sırasında dikkat etmeyi mutlaka, e, ihmal etmeyin. Yani dikkat edin mutlaka. Şimdi ekran kartımıza gelelim. Ekran kartı fanları çok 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 riskli. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü mesela benimki yaprak fan sistemini kullanıyor ve ciddi anlamda yumuşak. Yani üflesem sökülecek, kırılacak şeyde dikkat etmek gerekiyor. Evet, şimdi ekran kartının fanları sökülmüyor. Yani ben, ben de sökülmüyor ve içi ciddi anlamda şu an çamur. Geçen hafta da temizlememiştim. Bir tane kolonya, bir de, e, görmüş olduğunuz pamuk. Bu kulak temizleme pamuklarım, tam o ismini bilmiyorum. Bunlardan alıyoruz. E, şimdi bir tanesinin ucunu ıslatalım. Islattık. Şimdi fanlarımızı bu şekilde temizleyelim.
Bakın ilk fandan yani içine sokmamla beraber geldiği konumu görüyorsunuz.
Dostlar, işte bahsettiğim şey bu. Daha üçüncü fana, yani üçüncü kısma gelmeden, yani o geldiği hal bu. Bu yüzden bilgisayarınız sesli çalışıyor. Düzgün çalışmıyor, ısınıyor. Buna lütfen dikkat edin.
Evet, daha ilk fandan durum bu. Yani ne kadar kirli olduğunu siz de kendiniz görebiliyorsunuz. Bu yüzden e, bilgisayarımızın sağlığını olumsuz etkiliyor. Bu pamukların hepsi bembeyazdı. Şu an geldikleri konum bayağı bir vahim. Şimdi bu fan bitti. Diğer fana geçelim. Dostlarım, ekran kartımızı hallettik. Şu an ekran kartımızın fanları gayet güzel, gayet temiz. Kolonya ile güzel bir şekilde temizledik. Kolonya ile temizleme amacım şuydu. Olur da pa-, buradaki pamuktan hani anakarta falan damlarsa eğer anakart zarar görmesin diye, içinde alkol olduğu için, uçuculuğu daha yüksek olduğu için damladıktan hemen sonra kurusun, buharlaşsın diye bunu yaptım ki zaten temizleme oranı da zaten, e, biliyorsunuzdur, bu korona meselesinden de biliyorsunuzdur. Kolonyanın temizleme oranı yüksek, yani, e, mikropları falan öldürüyor. Tabi buradaki amacımız mikropları öldürmek değil dediğim gibi. Hani olur da anakarta falan damlarsa anakartımız burada bir zarar görmesin, o kolonya hemen buharlaşsın gitsin, uçsun. E, su da böyle olmuyor ya da herhangi bir kimyasal maddede hemen buharlaşma gerçekleşmiyor, uçmuyor. İçinde alkol olduğu için dediğim gibi kolonya ile yaparsanız anakartınıza falan damlarsa daha çabuk buharlaşacaktır. Ekran kartımızın fanlarını hallettik. İşlemci soğutucusunun fanlarını hallettik. Üstteki toz filtresini temizledik. Ön camı söktük, temizledik. Yandaki camı temizledik. Şimdi asıl önemli konuya, yani kasanın genel fanlarına ve burada ekrana büyüteyim. Burada görmüş olduğunuz power supply'a. Şimdi power supply'da şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim kasamda mesela power supply'ın hava alma kısmı alt kısım. Havayı verme kısmı arka kısım. Yani arkadan ha-, alttan havayı alıp arkadan havayı veriyor. Burada yapacağımız işlem alttaki bu filtreyi sökmek. Bu ne filtresi? Bu da aynı üstte olduğu gibi toz filtresi. Bakın. Bunu da aynı bir hafta önce temizlemiştim. Şu an şöyle bir durumda görüyorsunuz. Bunu da aynı normal diğer filtrede olduğu gibi, e, temizliyoruz. Normal bezle siliyoruz üzerinden. Sonra balkonda işte sallıyoruz. Tabii ben az önce bunu hallettim. Burada da yine bir son kez sallayalım. İçinden toz moz çıkmasın. Toz moz gitsin. Tabii ben bunu biraz, e, yakma mevzum var. Hani ben bunu fön makinesiyle kurutmak isterken yaktım biraz. Görüyorsunuz şu an bu halde. Buna dikkat edin eğer siz de aynı kasayı kullanıyorsunuz. Şimdi alt kısmına bir bakalım dostlarım. Alt kısmını size göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz fanımız bulunuyor. Bu fana ulaşmak biraz zor çünkü normalde burada bir şerit bulunuyor. Yani gördüğünüz gibi çizgiler bulunuyor ulaşılmasın diye. Ek olarak da fanın kendi koruması bulunuyor. Bunu biraz temizlemek zor olacaktır. Burada devreye fön makinesi tarzında hava üfleyen, hava çeken aletler girecektir. Süpürge olur, fön makinesi olur. Bunun içine üflemek önemli. İçindeki tozu atmak önemli. Evet, fön makinemiz şu şekilde alttan havayı vereceğim. Burada sesi kapatacağım çünkü ses sesten kaynaklı rahatsız olmayın.
Şu anda power supply'ın içindeki fan ciddi anlamda batmış durumda. Yani çok ama çok kirli. Çünkü bunu yaklaşık bir yıldır power supply'ın içindeki e, fanı bir yıldır net temizlemiyorum. Yani aldığım ilk günden beridir bu şekilde. Bu yüzden bir fan, e, pardon power supply'ı sökmeyi deneyeceğim. Söktükten sonra bakalım yapabilecek miyiz? Sadece deneyeceğiz şu anda. Çok zor da olsa e, power supply'ı söktüm. Neden zor oldu? Çünkü fan controller'lar maalesef e, benim power supply'a bağlı. İşte o fan controller'ları sökene kadar canım çıktı. Dostlarım şunun üzerinde böyle bir koruma şeyi oluyor. Onu vidalarını normal yıldız tornavidayla söküyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bundan bahsediyorum. Yani elimin halini görüyorsunuz. Sadece parmağımı arasına soktum. Elimin hali bu. Bayağı bir dikkat etmek gerekiyor. Evet sevgili dostlar, artık videonun sonuna geldik. E, kasamızın fanlarını tamamen söktük. Fanları tamamen söktükten sonra suyun altını sabunla temize, temizce yıkadım. Yıkadıktan sonra kuruttum. Fön makinesiyle kuruttum. Tertemiz ettikten sonra fanları üzerine taktım. Fanları dediğim fan mekanizmasını değil, sadece fan pervanelerini yıkadım. Yoksa fan, fan mekanizmasını söküp yıkarsanız tabii ki de çalışmaz. Onu da söyleyeyim yani, öyle ben yaptım diye gidip komple söküp yıkamaya kalkışmayın. İşlemci fanı, ekran kartı fanları, ekran kartının iç mekanizması, kasanın genel tüm fanları, e, güç kaynağının içi, güç kaynağının fan, fanlarını temizledik. Tamamen şu an kasamız temiz ve artık performansımız muhtemelen fan performansımız yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında artmıştır. Çünkü ciddi anlamda bir kir çıkardım. Bu aşamalara geldik. Dediğim gibi kasamızı bu şekilde temizleyebiliriz. Güzel bir hale kavuşturabiliriz. Tamamen dikkat edilmesi gereken bir durum. Ee, bir kasamıza zarar vermemek açısından, sökerken takarken kısa devre yapmaması açısından bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Benim yaptığım gibi benim e, kadar dikkatli olursanız sıkı, sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Şimdi gelin dilerseniz kasamızı tekrardan montajlayalım, yani takalım parçalarını. Kasamızın startını veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet normal bir şekilde çalıştı. Şimdi fanlarımızın bir rengini şey yapalım. Evet. Ekran kartı fanlarımızı yani bu şekilde çalışıp kontrol edin. Tabii tüm fanları çıkardık ya, hani çalışmayabilir, çalışabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Sistemimize zaten geldi. Şöyle görüyorsunuz. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bu tür içeriklerde görüşmek üzere.